Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de hepimizi ilgilendiren bir konudan bahsedeceğim. Mobil operatörlere gelen zam ayarı. Evet, Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom gibi devler beş G altyapı yatırımları ve ihale ödemeleri yüzünden fiyatları arttırmak istiyordu. Ama B T K devreye girdi ve bir sınır çizdi. Bu düzenleme bir Ekim iki bin yirmi beşten itibaren bir Nisan iki bin yirmi altıya kadar geçerli ve hem faturalı hem de faturasız aboneleri koruyor. Kısacası beş G'nin resmi lansmanına kadar zamlar kontrolden çıkmayacak. Neden mi? üç operatörün beş G ihalesinde toplam birkaç milyar dolarlık teklif verip iki bin kırk ikiye kadar lisans aldığı düşünülürse maliyeti yüksek ama tüketiciyi ezmemek için B T K yüzde otuz ikilik bir tavan koymuş. Yani mevcut paketiniz fiyatı neyse yeni tarifede en fazla o miktarın yüzde otuz ikisi kadar artış alabilirsiniz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bununla birlikte ise arkadaşlar örnek olarak üç yüz T L'ye bir fatura aldınız ve yeni pakette üç yüz doksan altı T L'ye kadar çıkacak. Yani yuvarlak hesap yaptığımızda yaklaşık dört yüz T L gibi bir masraf olacak. Bu hatırı sayılır gibi bir artış görünse de enflasyon ile birlikte ihale masraflarını eklediğimizde karşımıza makul bir koruma kalkanı çıkıyor. B T K ayrıca bireysel kalemlere üst sınırlar getirdi. Yurt dışı arama dakikası ise kırk sekiz lira altmış sekiz kuruş olarak belirlenmiş iken yurt içi arama dakikası dört lira on bir kuruş olarak belirlendi. S M S'de ise iki lira doksan üç kuruş var iken sekiz lira elli dört kuruş arasında ise bir değişen fiyat var. Veri paketleri için ayrı bir tavan yok ama genel fiyat limitine tabi. Hat işlemleri de unutmamış. Sim kart değişimi yüz seksen lira, hat açma kapama yüz seksen üç lira ama garanti kapsamındakiler ücretsiz. Bu sayede operatörler altyapı yatırımlarını yaparken biz de, de cebimizi biraz daha güvende tutabileceğiz. Peki bu ne anlama geliyor? beş G heyecanı yaklaşırken fiyat istikrarı sağlanıyor ve rekabet artıyor. Size e-Devlet üzerinden tarifeleri karşılaştırıp en uygun fiyatı seçebilirsiniz. E-Devlet'te böyle bir özellik var. Eğer düzenleme hakkında sorularınız varsa yorumlara yazın, cevaplayalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zili ikonuna basmayı unutmayın ki yeni güncellemelerden haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.